sıfatların akıl ile çelişkili olduğunu ve bundan dolayı aklın nakile takdim edilmesinin gerekli olduğunu söyleyen kaidenin batıl bir kaide olduğunu beyan etmeye devam ediyoruz. Takdimul akli alel vahyi musadimun li sarihil Kur'an allazi qaddama al alel akl. Aklı vahye takdim etme kaidesi açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e muhalif olan bir kaidedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim vahyi akla ne yapmıştır? Takdim etmiştir. Allahu Subhanahu ve Teala husrana uğrayan kafirlerin cehennem ateşinde olduklarında şöyle söyleyeceklerini bizlere Mulk suresinin 10. ayet-i kerimesinde bildirmiştir. kunna nesma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis Kıyamet gününde kusrana uğrayanlar şöyle diyeceklerdir. Şayet işitiyor ya da aklediyor diyor olsaydık alevleri dehşet saçan ateşin ehlinden olmazdık. Bakın Allahu Subhanahu ve Teala ayeti kerimede işitmeyi أقلت مياء مشتر تقديمة مشتر لو كنا نسمع أو نعقل نسمع ما جاءت به الرسل سماع إجابة أو نعقل العقل النافع Resullerin davetini işitseydik, Kur'an-ı Kerim'in ayeti i kerimelerini duysaydık veya selim olan aklımızı kullansaydık, mekunna fi ashabis sa'ir cehennem ehlinden olmazdık diyeceklerdir. Allah subhanahu ve taala resullerin davetini, ayetleri, vahyi işitmeyi, selim olan aklını yapmıştır, selim olan aklı kullanmaya takdim etmiştir. Law kunna nesmau ev ma kunna fi ashabis sa'ir. İlk önce nesme'u ondan sonra na'kilu demiştir Allah subhanahu ve teala. Selim olan akla Allah subhanahu ve teala vahyi takdim ettiyse sizin kelamcı olan aklınıza, batıl olan felsefenize, mukaddimelerinize, neticelerinize vahyi takdim etmek evladır. Zümer suresinin 18. ayet-i kerimesinde Allah subhanahu ve teala şöyle buyurmuştur. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ وَاُولَٰئِكَ هُمْ اُلُوا Onlar sözü işitip en güzeline uyarlar. Bunlar Allah'ın hidayet ettikleridir. Bunlar akıl sahiplerinin ta kendileridir. Demiştir Allah subhanehu ve teala. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ ahsene. Onlar sözü işitip en güzeline uyarlar. Derken en güzel söz nedir? İnsanların sözleri midir? Beşer olanların sözleri midir? Kelama, felsefeye bulaşanların sözleri midir? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَهُ <laughs> Ayet-i kerimede geçen en güzel sözden kasıt vahidir. Allah subhanehu ve teala'nın sözleridir. Bunu Allah Subhanahu ve Teala yine Zümer Suresi'nin 23. ayet-i kerimesinde ne yapmıştır beyan etmiştir? الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد الله سبحانه وتعالى آية birbirine benzeyen ve ayetleri tekrar eden sozun en guzeli olan kuran Kerim'i olarak indirmiştir sozun en guzeli olan Kur'an-ı Kerim'i kitap olarak indirmiştir. Demiştir allah Subhanahu Subhanehu ve Teala. Zümer suresinin 18. ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَةً onlar ki müminler, Müslümanlar sözü işitip en güzeline uyarlar diyor Allah subhanehu ve teala. 23. ayeti kerimede ise o güzel sözün Kur'an-ı Kerim olduğunu Allah subhanehu ve teala açıkça beyan ediyor. Allahu nezzele ahsenel hadithi kitaben muteşabiha. Allah subhanehu ve teala ayetleri birbirine benzeyen, tekrar eden, sözün en güzeli olan Kur'an-ı Kerim'i kitap olarak indirmiştir. Yani Allah subhanehu ve teala Zümer suresinin 23. ayeti kelimesiyle Zümer suresi suresinin 18. ayet kelimesinde geçen en güzel sözden Kur'an-ı Kerim olduğunu ne yapmıştır? Beyan etmiştir. Sen de işte bu ayet kelimeler üzerinde biraz tedebbür et. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ وَاُولَٰئِكَ هُمْ اُلُوا الْاَلْبَابِ الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانيه قشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد بو اياتي كليمeler üzerinde biraz tefekkür tedebbet Allah سبحانه وتعالى taala bizleri Kur'an-ı Kerim'i tedebbür Tabi bu beyan etmiş olduğumuz nokta yedinci noktaydı. Başta demeyi unutmuşum. Bu yedinci noktaydı. Sekizinci noktaya gelince bu kaide aklı nakile takdim etme kaidesi batıl bir kaidedir. Çünkü bu kaideyi ilk kullanan İblis aleyhi l'anetullah, eşşeytan aleyhi l'anetullah olmuştur bundan dolayı takzimul akli alen nakli kaidesi batıl bir kaidedir. Şeytanın iblis aleyhi lanetullahın takrir etmiş olduğu, icat etmiş olduğu bir kaidedir. Bu kaide ile ilk amel eden şeytan olmuştur. Ve bundan dolayı el kaidel iblisiyye şeytaniye desek hata etmiş olmayız. Şeytani iblisi kaide, takdimul akli alel nakli kaidesi şeytani iblisi bir kaidedir desek hata yapmış olmayız. Çünkü bu kaideyi ilk icat eden ve bununla ilk amel eden şeytan olmuştur. Aleyhi lanetullah. Allah subhanehu ve teala usjudu li Adem. Adem'e secde edin dediğinde şeytan aleyhi lanetullah ne yapmıştı? İtiraz etmişti. Allah Subhanahu ve Taala'nın emrini yerine getirmemişti. Allah Subhanahu ve Taala'nın emrine teslim olmamıştı. Ve diğer bir ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Taala ona şöyle seslenmişti: "Ma mena'aka an lima halaqtu bi İki elimle, ellerimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? "Ma mena'aka an lima <laughs> halaqtu bi Allah Subhanahu ve Taala ona bu soruyu sorunca İblis aleyhi'l-enetullah aklını kullanmıştır aklını Allah'ın kelamına, Allah'ın emrine takdim etmiştir. Takdimul akli alen nakli kaidesini kullanarak ana hayrun minhu halakteni min narin ve halakutehu min tin demiştir. Ben ondan daha hayırlıyım beni ateşten onu ise topraktan yarattın diyerek Allah subhanehu ve teala'ya karşı gelmiştir. İşte İblis Aleyhine lanetullah akli olan bir neticeyi ele alarak ne yapmıştır? Allah subhanehu ve teala'nın emrine muhalefet etmiştir. Kendi akli olan düşüncesini Allah subhanehu ve teala'nın emrine takdim etmiştir. Allah'ın müstehan ve böylelikle Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmayı hak etmiştir. Günümüzde de Allah subhanehu ve teala'nın sıfatları, haberi olan sıfatları akıl ile çelişkilidir. Dolayısıyla tevhile, tafvize gitmek gerekir diyenler işte bu kaideyi kullanmışlardır. Takdimul akli alel nakl, şeytani, iblisi kaideyi ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. Ve bu kaideyi kullandıklarından dolayı işte dalalete saplanmışlardır. Allah'ın müstehan. Bu zikretmiş olduğumuz 8. noktaydı. 9. noktamız el-amelu bi tilka al-qaide ve ja'luha manhajan yusaru alayha huwa min sha'n a'da'i ar-rusul. Bu kaide ile amel edip takdimul al-aqli ala kaidesi ile amel edip bunu kendine bir metot, bir menhec edinmek resullerin düşmanları olan kafirlerin yolunu kendine yol edinmek demektir. Resullerin düşmanları olan kafirleri kendine örnek edinmek demektir. Allahu Subhanahu ve Teala Hud suresinde şöyle buyurmuştur. Ve laqad arsalna Nuhan ila kavmihi inni lekum nadirun mubin. Andolsun ki Nuh aleyhissalatü vesselam'ı kavmine gönderdik. Onlara şöyle demişti. Şüphesiz ki ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Allah te'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. İnni akhafu aleykum azabe yevmin azim. Şüphesiz ki ben sizin için can yakıcı bir günün azabından korkuyorum. Bakın Nuh aleyhissalatü vesselam'ın davetinin karşısında onun kavminden olan kafirler akıllarını kullanarak Nasıl cevap vermişler? Nuh aleyhissalatu vesselam'ın davetine nasıl itiraz etmişler? Fekalel kâlel kafaru min ne hi ma narak illa basaran mislena kavminden olan kafirler şöyle cevap verdiler biz seni ancak Kendimiz gibi sıradan bir insan olarak görmekteyiz. Yani senin sıradan bir insan olduğunu düşünüyoruz. Sana uyanların da içimizden basit görüşlü ve en değersiz insanlar olduğuna inanıyoruz. Biz böyle düşünüyoruz. Bize karşı da bir üstünlüğünüzün olduğunu da düşünmüyoruz. Tam aksine sizlerin yalancılar olduğunuzu sanıyoruz. Bakın işte Nuh aleyhissalatü vesselamın davetinin karşısında elle te'budu illallah davetinin karşısında Nuh aleyhissalatü vesselamın kavminden olan bu kafirler nasıl cevap vermişler? Mâ nerâke illâ ve mâ ve mâ nerâ lekum min fadlin biz böyle düşünüyoruz. Biz böyle inanıyoruz. Bizim için böyledir diyerek akıllarını Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın davetinden önce tutmuşlardır. Bakın cevap verdiklerinde sadece narake, narake, nara ile cevap vermişlerdir. Biz böyle düşünüyoruz. Ma narake illa beşeran mislena. Ve ma narake tebaake illa lezinehum aradiluna. Ve ma nara lekum aleyna min fadlin. Sürekli bu şekilde cevap vermişlerdir. Yani akıllarını Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine ne yapmışlardır? Takdim etmişlerdir. Aklı vahye takdim etmişlerdir. Ve böylelikle tevhid davetini kabul etmemişlerdir. Ve dalalete saplanmışlardır. İşte akıllarını vahye takdim edenler de Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminden olan kafirleri kendilerine örnek edinmişlerdir. Bakın Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmi de aynı şekilde davranmıştır. Allah Subhanahu ve Teala Muminun suresinde şöyle buyurmuştur. Sonra Musa ve ahahu Harun bi ayatina ve sultanin mubin. Sonra onların ardından Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimiz ve apaçık bir delil ile yolladık diyor Allah Subhanahu ve Teala. İla Firavun ve melaihi festekberu ve kanu kavmen alin. Firavun'a ve ileri gelen yakınlarına gönderdik diyor Allah Subhanahu ve Teala Musa ve kardeşi Harun'u. Lakin onlar büyüklendiler. Onlar kendilerini üstün gören kavimdiler. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون موسى وهارون عليهم الصلاة والسلام فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون قوم لري يعني موسى وهارون عليهم الصلاة والسلام قوم لري بزاق لخ يطمقت ve bizim gibi insan olan iki kişiye mi inanacağız dediler. Bakın akıllarının kendilerine sunmuş olduğu batıl bir netice ile Musa ve Harun aleyhimussalatü vesselamın davetine ne yaptılar? İtiraz ettiler. İtiraz ettiler ve şöyle dediler. Hanu'minu li basharayn mislina ve kavmuhuma abidun. Bunlar Musa ve Harun iki insandan başka bir şey değillerdir. Ve bunların kavimleri bize şu an kulluk yapmaktadırlar. Biz bunlara nasıl iman edelim? Bunların davetlerini nasıl kabul edelim? Akıllarını kullanarak tevhid davetine karşı geldiler akıllarının kendilerine sunmuş olduğu batıl neticeleri, batıl hükümleri vahye takdim ettiler. Musa ve Harun aleyhimussalatu vesselamın sözlerine vahye takdim ettiler. Ve böylelikle dalalete saplandılar. İşte günümüzde de aklını vahye takdim eden kimse kendine Resullerin düşmanları olan kafirleri örnek edilmiş olur. Onların metotlarını kendine metot edilmiş olur. Onların usullerini kendine usul edilmiş olur. Gafir suresinin 83. ayet-i kerimesinde Allah subhanehu ve teala bütün Resullerin davetinden bahsettiğinde şöyle demiştir. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَرِحُوا بِمَا عِنْدَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ Resulleri onlara apaçık deliller getirince sahip oldukları bilgi ile şımardılar ve onları alaya aldılar. Sonunda alaya almakta oldukları şey kendilerini sarı verdi kuşattı diyor Allah subhanahu ve taala fel enbiya ja'u bil vahy wa a'da'u al enbiya ja'u bi afkar min uqulihim al fasida resuller vahiy ile gelmişlerdir hak olan vahiy ile gelmişlerdir resullerin düşmanları ise akıl ile gelmişlerdir aklın kendilerine sunmuş olduğu batıl düşünceler ile gelmişlerdir. Tabi ayeti kerimede ferihu bima indehum min el ilmi ellerinde olan bilgi ile ne yaptılar şımardılar. Tabi her yani siz vahyin karşısında aklınızı ilim mi zannediyorsunuz? Aklınızın sizlere sunmuş olduğu neticeleri ilim mi zannediyorsunuz? Bilgi mi zannediyorsunuz? Ferihu bima min el ilmi siz vahyin karşısında aklınızı kullanarak ilim veya bilgi sahibi olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Allah subhanahu ve taala aslında onları azarlamak için bu kelimeyi bu cümleyi söylemiştir <laughs> yoksa ilim sahibi olduklarından dolayı değil tam aksine siz elinizde olan bilgilerin aklın sizlere sunmuş olduğu neticelerin ilim olduğunu zannediyorsunuz halbuki bu ilim batıldır veya bu sizin elinizde olan bilgiler batıldır Bununla siz vahye muhalefet edemezsiniz. Bununla siz vahye karşı gelemezsiniz. Bakın müşrikler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini bu şekilde reddetmişlerdir. Onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine okumuş olduğu ayeti kelimeler karşısında inhâde illa ihtilâk demişlerdir. Bu yalnızca bir uydurmadır demişlerdir. İnhâde illa esâtîrul evvelîn bu eskilerin masallarından başka bir şey değildir demişlerdir. İnhâde illa kavlul beşer bu yalnızca bir beşerin sözüdür demişlerdir. Sırf vahye teslim olmamak için, vahyi kabul etmemek için, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın daveti olan tevhidi kabul etmemek için bu şekilde ne yapmışlardır? İtiraz etmişlerdir. İn hâde illa ihtilâk. İn hâde illa esâgîrul evvelîn. İn hâde illa kavlul beşer. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu hüccetleri, delilleri yok edemeyeceklerini anlayınca ne yapmışlardır? Bu şekilde itiraz etmişlerdir. Günümüzde de tevhid ve sünnet düşmanları aynı usulleri kullanmaktadırlar. Ayetler, hadisler sahabenin anlayışı karşısında inha hâde illâ zannun bu zandan başka bir şey değildir derler. İn hâde illâ munâfillil akli bu sizin söylemiş olduğunuz akla ters gelmekten başka bir şey değildir derler. إن هذا إلا نقص إن هذا إلا تشبيه إن هذا إلا حشو إن هذا إلا تجسيم دلس بو تشبيه تجسيم حشو و أكسيك بالجدام باشكا بشيء ديل دلس Baktılar hadisleri inkar edemiyorlar. İnha de illa ahadun. Bu sizin söylemiş olduğunuz hadisler ahad hadislerdir. Biz bunları kabul etmiyoruz dediler. Söyleyecek hiçbir şey bulamayınca da inha de illa tahyilun. Bu sizin söylemiş olduğunuz hayalden başka bir şey değildir. Hakikati olmayan hayal ürününden başka bir şey değildir dediler. Allahu mustahan. Allah için bu ikisinin arasında fark var mıdır? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşayıp da onun davetine, tevhid davetine Kur'an ve sünnete akılları ile muhalefet edenler, o zamanda akıllarını vahiden önce tutanlar ile günümüzde Kur'an'a sünnete muhalefet edip aklı vahye takdim edenlerin arasında fark var mıdır? Hiçbir fark yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşayan müşriklerin akılları ile kelamcı aklın arasında hiçbir fark yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşayan müşrikler, اِنْ هَذَا اِلَّا bu sadece bir uydurmadır demişlerdir. İn hâde illâ esâtîrul evvelîn. Bu senin anlattıkların masaldan başka bir şey değildir demişlerdir. İn hâde illâ kavlul beşer demişlerdir. Bu yalnızca bir beşerin sözüdür demişlerdir. Günümüzdekiler ise İn hâde illâ zannun. İn hâde illâ munafil lil akli. İn hâde illâ naqsun'' İn hâde illâ teşbihun ve teczimun. İn hâde illâ haşbun ve naqsun'' İn hâde illâ ahadun ev tekhiyilun diyorlar. Ve böylelikle onlara dinlerinde, usullerinde, metotlarında, menheçlerinde onlara muvaffakan göstermiş oluyorlar. Allah'ın müstehan. Aklı vahye takdim etme kaidesinin Resullerin düşmanları olan kafirlerin kaidelerinden bir kaide olduğunu anlamış oluyoruz. Bununla yetinelim. Allah'u subhanehu ve teala bizleri muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve subhane rabbike rabbil izzeti ammi yasifun ve selamun aleyhi mursalin. Elhamdülillahi rabbil alemin.